Durayım ya. Öyle oyun içi yorum yapayım yani.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün M C Celal'leyiz. Celal hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kendinden biraz bahsetmek ister misin?
Vallahi abi ismim Celal. Ee, yirmi yaşındayım ben de. Ee, satrancı seviyorum. Ee, bir bakalım nasıl maç olacak.
Kaç senedir oynuyorsun Celal?
Efendim?
Kaç senedir oynuyorsun?
Abi vallahi ben çocukluğumdan beri oynuyorum da yani düzenli olarak iki aydır oynuyorum yani işin açığı. Ondan öncesinde kaç senedir oynamıyordum.
Güzel.
Aynen.
Tamam. Hiç kursa falan gittin mi yoksa kendi hobi olarak öyle mi öğrendin?
Böyle hobi olarak kendim öyle arkadaşlarla hiç kurs falan yok yani. Böyle bilgisayardan.
Tamam.
O şekilde. O şekilde.
Ben sana şimdi gönderiyorum o zaman.
Gönder abi.
Celal on dakika puansız. Hadi gazımızı bırakıyoruz.
Puansız. Tamamdır abi. Hadi bakalım. Bakayım beyaz kimde, bende mi?
Gönderdim. Bilmiyorum, iskele yaptım. İstiyorsan değiştireyim.
Niye gelmedi abi oyun?
Bekle bakayım tekrar. Bir arkadaş var şu an. Celal. Hadi ben siyah olayım, sen beyaz ol.
Hmm. Abi meydan.
Gönder.
Tamam. Kabul ediyorum. Heh.
Süper.
Tamam. Tamam. A- Hadi bol şans abi ikimize de.
Evet Celal buyur.
Ben şöyle başlayayım ya. Hmm. Abi şöyle senin usul. Bunu bir çıkartalım. Hmm, tamam.
Celal nerede oturuyorsun şu an? Gazi, şey, Ankara'da mısın?
Şöyle. Aynen abi, Ankara'da yurttayız şu an.
K Y K yurdu mu?
Efendim? Yok, K Y K değil.
K Y K
İlim yayın var. K Y K değil abi ya.
kaçıncı sınıftasın?
Abi birinci sınıfım ben.
Kaç?
Birinci sınıf.
Birinci sınıf.
Aynen. Yani bir sene de hazırlık okudum yani ikinci sene.
Ne okuyorum? Tamam, ne okuyorum demişsin şey Celal.
Arapça öğretmenliği.
Arapça öğretmenliği.
Aynen.
Lisede ne okudun? Şey mi? Arapça ile ilgili bir şey.
Lisede dil, dil sınıfında abi.
Yok yok, lisede lise.
Aynen Arapça ile ilgiliyim ben. Aynen yine Arapça ile ilgili. Aynen öyle abi.
Tamam, bize bir Fatiha okursun.
<laughs> Ya şu an değil ya.
He?
Yok şu an değil abi ya.
Hmm. Mesela şu piyon sürüşünü alsak sen vuracaksın.
Satranç oynamak günah diyorlar Celal. Ne diyorsun?
Kim diyor abi onu ya?
Cübbeli,
Ya abi cübbeli boş iş ya.
Cübbeli öyle şeyler söylüyor abi.
Ya sıkıyor abi. Şöyle koysak. İki at çok mudur bu merkezde? Satrançta bir şey yok ki abi. Satrançta ne var ki? Tertemiz oyun. Hmm, tamam. Buraya gelsek.
Sen bütün atlarını, fillerini hepsini benim şah kanadına diktin ha.
Allah abi geliyoruz ya yavaştan.
Gel gel.
Ben şimdi şurayı... Ben atak çok yapamıyorum abi ya. Ben daha çok şey oyuncu, defans oyuncusuyum öyle söyleyeyim. Hani atağı nasıl yapacağımı tam bilmiyorum işin açığı.
Evet.
Şimdi.
Abi sordum.
Hmm. Şuraya çekelim.
Celal, bu, bu, bu maçtan sonra benim bir ufak bir işim var, tamam mı?
Ne var abi anlamadım.
Ufak bir işim var bu maçtan sonra.
Ha tamam. Hiç sıkıntı yok abi. Şimdi. Dur. Tamam. Oradan ne istiyorsun? Bir şey istiyor mu? Yok.
Evet evet. Video çekiyorum.
Şunu
YouTube'a video çekiyorum. TAKİPÇİMLE şu an video çekiyorum YouTube'a.
Ay.
TAKİPÇİMLE. Evet. Şimdi bitince
Sen o seri var ya, baştan sona bitirdim abi. seksen bölümü.
Se ciddi seksen bölüm izledim komple.
Allah baştan sona izledim abi. Sıkılmadan izledim. O, o da arkadaşı şahit.
İyi, elinize sağlık.
Vallahi abi severek izliyorum.
Ne diyeyim? Teşekkür et.
Vallahi abi çok eyvallah. Ee, şimdi ş- tamam.
Video çıkmak ister misin sonra? <laughs>
Hmm. Şuraya bir girelim bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Şurada şurada bir şey yok gibi ya.
Bu arkadaş bütün videolarımı izlemiş.
Tamam.
Gördüm de birinde bir şey, bir sayfa eksiğimiz vardı. Orta sayfası eksik. Ben onu getireyim biraz. Bir tanesi orta sayfa. Hiç imza olmayan bir sayfa eksik. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Ben şöyle bir yok. Bozuyorum. Şah temposuyla bir gelelim ya. Bakalım ne, ne olacak. Şaha kaçtık. Tamam. Hmm. Şuraya gelsek nasıl? Şuraya bir gelelim ya. Hmm.
İyi, iyi yapmışsın sonra. Sana bıraktım şu an Celal. Al. İstediğini alabilirsin.
Abi piyonu niye bıraktın ya?
Al istediğini al Celal.
Aldım abi. Tamam. Şurası da gitti. Şunu şunu. Hangisini alsak?
Al Celal, süpür her şeyi.
Süpür ya.
Yürü.
<laughs> Abi sen niye bıraktın piyonları? Ha, gerçi sen de alıyorsun da. Tamam. Bir tane daha alıyorum abi.
Al.
Kızmaca darılmaca yok.
Yok yok al. Yürü.
Tamam, aldım şimdi. Hmm. Tamam. Hmm. Şu da güzel duruyor bak. Ama şuradan düşüyoruz mu? Düşüyor mu?
Yok yok, dağıldım. Celal yürü be yavrum benim be. Allah ne oyun.
Abi şuradan ne yapalım?
Kafa gitti kafa.
Biz artık dikeyi alalım ya. Piyonu bıraksak mı? Piyonu bırakmayalım.
Bırakma her şeyi al.
Abi sen süreden bayağı avantajlısın ya. Abi videolarda Aziz'im falan çok diyorsun ama nereden çıkıyor bu Aziz'im ya?
O vallahi ben sürekli şey e, Yasin Hoca izlemekten da. Ya bak sen beni sen beni kandırdın maç.
Ha o- oradan mı?
Vallahi bir kayıp oldu.
Abi filmi niye bıraktın ya?
Bırak bırak, ben ben benim kapı gitti şimdi. Bu videoyu bitirelim. Tamam mı? Ben tek ettim. Seninle bir maç daha yapalım ama biraz bekleyelim. Ufak bir işim var. Tamam.
Tamam bu videoyu atmıyoruz mu abi?
Ya bunu bunu video ama beş dakika on dakika bekle. Biraz işim var. Sonra tekrar bir maç daha yapacağız.
Abi sesin tam gelmiyor ya.
Tamam. Sesim geliyor mu?
Sesim böyle titreşimli geliyor.
Ses, ses. WhatsApp'tan geliyor belki. Dur.
Bence abi abi şey yapalım. Bu maçı saymayalım.
Yani maçı sayalım, maçı saymayalım değil. Ee, bana biraz müsaade et.
Ya ben saymayalım derken video atma.
Bana biraz müsaade et. Tamam mı?
Tamam abi.
Ben tekrar arayacağım.
Tamam sen müsait olunca beni ara, bir maç daha yapalım onu atalım.
Tamam. Tamam. Yok, bunu açacağım ya.
Tamamdır abi.
Bunu açacağım. Bunu atmaz mıyız?
Yok abi bu tam olmadı ya. Ben zaten başta da tam konuşamadım.
Oldu oldu. Celal iyi oynadın iyi.
Yok yok abi vallahi olmadı ya.
Kırarım ben seni.
Bir maç daha yapalım sonra bunu saymam.
Tamam. Tamam tamam hadi.
Tamamdır abi.
Gör- Görüşürüz hadi.
Tamamdır abi. Bir şey olunca arasın inşallah. Hadi görüşürüz.
Evet. Arkadaşlar çok ee, şey olduğu için biraz kafam gittiği için bu, bu maç böyle oldu. Ee, bir sonraki maçta yine Celal'le yapacağız. Onu kazanmaya çalışacağım. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda Celal'le olan videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.